Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Aytekin Tanrıverdi. YouTube kanalımda yeni bir yayında yine tekrar sizlerle birlikteyim. Bugün 10 Temmuz 2024 günlerden çarşamba. Kastamonu Canlı Hayvan Pazarı'ndayım. Uzun süredir gelmiyordum. Bugün geldim. Elimden geldiği kadar da sizlere çekimlerimde bilgi vermeye çalışacağım. Videomu şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Ayrıca de yine çekimlerime destek veren Akum Tarım Hayvancılığa Furkan Harun İlter Bey'e buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Ve 2025 yılı kurbanlık almak isteyen arkadaşlarımı da Akum Tarım Hayvancılığa davet ediyorum. Buyur abim. Giriş yapıyordum da seni de alayım.
Abim, valla piyasa çok berbat.
Sen nereden geldin?
Biz Adapazarı'ndan geldik. Her hafta geliyoruz buraya. Ama mal alıyoruz, zorla alıyoruz, satamıyoruz da.
Kaç tane aldın?
Bir 20 ton aldım.
Ya hayırlısı bakalım.
Daha topluyorum ama ne yapacağız bilmiyorum bu piyasa.
Alacaksın orada satacaksın Sakarya'da.
Diyorlar ki faize yatır ama faize yatıramıyoruz, Allah göstermesin.
<laughs> Hayırlısı. Dediğim gibi işte fiyatları birlikte göreceğiz.
Abi yok yok, piyasa bilmiyorum ne olacak. 80 bin lira, 100 bin lira, 100 liraya mal alıp kaça vereceğiz?
Yani verilecek. Bunun kaçarı kuçarı yok.
Ya Aytekin abi, hadi herkes hayırlı işler.
Hadi eyvallah, görüşürüz. Diyorum, yine çekimlerime devam ediyorum. Tekrar izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Ve abone olmayı ve yorumda bulunmayı da unutmazsanız sevinirim diyorum.
Genelde hepsi de 1,5 yaşına yakın.
Tamam, onlar da dahil mi?
Dahil hepsi de 15 adet.
Kaça bitti?
1390.
Toplam 15 tane mi?
15 tane.
Alan arkadaş.
Alan arkadaşımız Kırıkkaleli, hayırlı olsun, güle güle para kazansın.
Metin abi hayırlı işler. Hayırlı olsun.
Siz de paramızın hayrını gör abi.
İnşallah abim güle güle para kazan.
Hayır. Yine kaliteyi toplamışsın abi.
Aynen abim, işimiz kalite.
Sana ulaşmak isteyen olursa Metin abi numaranı söyle.
545 775 0980.
Kastamonu'dan her türlü.
Köyü merkez.
Evet.
Kalitenin adresi, tek adresi.
Eyvallah.
Nasıl kalçadan çekiyor?
Alttan çek diyor. Bunlar da dahil 15 tane. Bugün hareketli pazar. Kastamonu.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsın?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Çok şükür elhamdülillah. Uzun bir aradan sonra Kastamonu'ya geldik.
Evet abi, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Ne istiyoruz bu ineğimize?
Yine 145 istiyoruz.
Buzağısı dişi.
Evet, dişi buzağısı.
Kaçıncı gebeliği buzağısı?
Bu üçüncü buzağısı.
Üçüncü buzağısı. Hayırlısı inşallah satarsın abi.
İnşallah. Teşekkürler.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Bunlara 105'er diyoruz.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsınız?
İyi Allah'a şükür abi.
Kaç tane getirdik?
9 tane getirdik abi.
Besilik. Tam kaç aylıklar?
Evet besilik. 14-15 aylıklar.
Ortalama ne kilo gelir?
Aşağı yukarı 400, 430 o arada.
Fiyat ne isteyeceğiz abi?
105'er diyoruz abi.
Pazarlığımız var.
Evet tabi pazarlık var.
Sana ulaşsınlar, ismini, numaranı söyle. Buraya gelemeyenler.
Tabi. 0533 699 33 18.
İsim?
Muammer abi.
Duydunuz arkadaşlar.
Çankırı merkezde.
Çankırı'da.
Evet.
Mallar güzel, Allah var yani. Fiyat da biraz güzel ama pazarlık olur.
Pazarlık olur tabii ki abi.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ ol, Allah razı olsun abi.
Eyvallah. Bir saniye. Olmadı.
Var hayır var hayır. Güle güle. Zararkar. Ha, sattık Mevlüt abi. Güle güle hayırlı gör. Var hayır var hayır.
Hadi ama senin onun için uğraşıyor. Gel gel gidiyor da öyle değil mi?
İki tane mi inek?
Şu iki renk.
Tamam.
Kaçın oğlum, malı varsın, tezgahı ona açın. Ha.
Bir şu sağdaki.
Evet. Buz olsun sağ olur sütlü inek.
Evet. Kaça bitti abi?
190 lira.
İkisi.
İkisi.
Hayırlı olsun tekrar.
Sağ olun.
Diğeri de bu arkadaşlar. Şu dairetten gebe. Buna 170 isteniyor.
Dayı malda sahibine
Kaça bitti? 93'e bitti. Hayırlı olsun.
Sağ ol, sağ ol.
93 bine bitti arkadaşlar.
Hayırlı olsun, kaça bitti?
Sağ ol baba, 93 lira.
Bu da mı 93?
Evet.
Allah Allah. Standarda bağladılar.
Muhsin Efendi, tamam Muhsin Efendi 240 lira bırak.
Vermem 240 lira, veremem.
Abi hoş
Lan Muhsin kime veriyor?
Ben kaçıyorum.
Hayırdır?
240 lira
Oo Aytekin abi merhaba.
De. Ercan abi gitsin şimdi 240 lira. De bekle 240 lira. İyi de.
Aşağı vermem.
240 lira Muhsin.
Bak Allah'a milleti bak.
Vallahi billahi yanlışsın.
Aşağı vermem. 5 lira.
Lan oğlum kime mal veriyorsun lan?
Hepsini alsana. Hepsini al o zaman.
Ya kafama yatmayan malı niye zorluyorsun sen bana?
Hadi bakalım yapacağız.
Yapacağız abi, güzel abi yapacağız.
Lan Ömer abi yanlış mı?
Ercan Efendi 240 lira tamam kardeşim. Hayırlı olsun. Muhsin'im.
O zaman 250 hadi al. Hadi al.
240.
Ya çocuk gibi pazarlık yapıyorsun bana ya.
245 lira şey vermem. 44 desen vermem. Alabiliyorsan al.
240 Tut.
Alamıyorsan da olmaz. 5 lira da almayı yapmam ben.
Öyle.
Ben vermem.
240 tamam.
Yok. Abi ben
vermem 240'a falan.
Ya Muhsin kime veriyorsun ya?
Kaç?
41.
Ya 1 lira.
Kaç? Yok yok vallahi olmaz ya. Yok.
Almasın.
O zaman 40'a vereceğiz buraya.
Vermeyiz.
Ya dur bir dakika.
Abi zararına iş mi yapayım ben şimdi?
Lan oğlum bir daha satılacak lan.
Ben zarar edeyim o zaman tamamen edeyim. 250'ye verin hepsini.
15.
15.
Pazarlık 240'a bitecek. 240 bırak bu öyle.
Ben 240'a yemin ettim ben vermem. Vermem yani. Veremem. Zarar ederim.
Yok yok ben. Lan abi hesap ortada ya. 85'e geliyor. Dana 70'e geliyor. Ben
1000 lira şey etme. Ömer gelsene buraya.
Danaya yer 70'e geliyor. Danaya yer geliyor.
Hayır 70'e diyor. 85'e ben bunları kime satacağım? 90'a mı ediyor?
90'a falan.
Ediyor mu 90'a?
Ya konuşsanıza ya.
93 milyara satıldı. O gibi düve yoktu ya.
Hani getir satak beraber satak.
Satıyoruz.
Tamam hadi satak.
Haftaya da satırız
İyi bırak sen şunu bırak şeyi bırak pazarlığa bak hadi.
Bir yandan götün götün gidiyor.
Bir tek alıcı kendin gibi etme yani şimdi bana. Biz
240. Muhsin 241 burada ama hayırlı olsun.
Ya la 1000 lira ne muhtar bana La ta Yozgat'tan gelmişsin bana buraya 1000 lira 2000 lira neyin hesabını yapıyorsun
Ben vermem abi. vermem muhtar boşuna uğraşıyor. Vermem 45 lira aşağı. Boşuna uğraşma.
Tamam.
Ha.
Dur bir dakika
Veremem yani.
Almayacağım.
Almayacağım.
Dur ya.
Ne dedin muhtar sen?
Lan 41 ne ya?
Hayır 240.
Ya dur bir dakika.
Ya vermem 1 lirayla falan ya. 1 lirayla falan vermem ya.
Bak.
1 lira ne?
Olmaz abi.
Bu adama ayıp vallahi, bu adamın şahsına ayıp ya.
1000 lira ne ya?
Muhtarım.
Gerçekten ayıp 1 lira.
Muhtarım. Tut sen. 1 lira daha atıyor 42.
42.
Evet aynen.
Attık abi.
İyi dur bir dakika.
Sattık tamam. Davayı mı ettiniz?
Hayır salla. Salla.
Ya bir dakika dur.
2 milyon
Salla bak Allah sallama ya.
İyi bırak Yapılır dur bırak.
Benim kafama yatmıyor.
Vereceğim mi?
Satılsın yeter ya.
Yemesi kaldı bak bunun.
Hayırlı olsun gidelim 242'ye bırak.
Bir daha satılacak ya.
Hayırlı olsun. Sattık
İyi bırak iyi hayırlı olsun. İyi bırak.
Hayırlı olsun hadi.
Tut hayırlı olsun.
İyi bırak.
Aldın mı?
Tamam.
Cemaat mı?
Aldın bir daha satılacak.
Aldın mı?
İyi hayırlı olsun, iyi hayırlı olsun. Bırak.
15 gün sonra.
Hadi.
Hayırlı olsun. Çekelim bakalım hangileri.
Yanımı ceremi koymadın ya.
Ulan bırak Allah'ını seversen ya.
Hangileri?
Bu bir de dana.
Dana hangisi? Baştaki mi?
Yok, dana.
Dana diğer tarafta. İki tanesi. 240 mı? Üçü.
242.
242.
2 lira daha soktu.
Al al. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Hangisi neydi?
Bu tosun abi.
Kaça bitti?
96 bin lira.
96 bine bitti. İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Gün geçtikçe yükseliyor. Alan şu anda kârda.
Abi kar zarar yapacak bir şey yok.
Evet, hayırlısı.
Hayırlısı.
Yetişemedik.
Ya bak
vallahi satıldı. Nasılsın, iyisin?
İyi abi, sen nasılsın? Hoş geldin.
Elhamdülillah.
Dayı Sadık ben almayın diyor. Almaz. Bunun dersini ben veririm.
Bunu dersin değil mi?
Bitti mi? Bitti mi abi?
Bunu.
Dayıcığım kamera şimdi ben senden sonra
Kaça bitti?
Rahmet ama onun yeri başkaydı.
şu arkadaşa
Tamam, parayı o veriyor da sayarken sormayalım yani. Serdar kaça bitti?
124'e bitti abi.
Hangisi?
Baştaki. Baştaki.
Şu en baştaki. Göstereyim onu. 124. Şu baştaki arkadaşlar. Bayağı bir uzun pazarlık sürdü de. 124'e bitti. Maşallah.
Parayı bu amcadan al.
Kaça bitti abi?
142.
100?
142.
142.
Beni çeksene sen çapulcu. Parayla ne işin var ya?
Piyasadan şikayetçiyiz.
Allah Allah. Burada pazarın arası ya.
Aytekin abi biz bu piyasadan şikayetçiyiz bak.
Niye?
Benim 75 lira 80 alıp bu millet ne kazanacak?
İkisini mi aldın? Hangilerini aldın?
Vallahi bunları. Bak hovarda, şerefsiz hovarda. İrfan abi dur. Ay maşallah yerinde durmuyor. Kastamonu malı görüyorsun değil mi?
Atlayacak.
Atlasın ya. O da erkek Allah Allah.
O beni kıramaz bir 2000 liraya.
Hadi bakalım ikisi hayırlı olsun.
Çek yavrum, çek çek.
Satıldı mı? Satıldı mı?
Cihan geçmiş sattım ben.
Kaça bitti?
Çekivedin onları. Şuraya hayvan.
Çek çek.
Dördü de mi bitti?
Dur bir dakika. Eletiyorlar.
Kaça bitti bunlar?
Hangiler? İkisi 220.
İkisi 220.
225.
225'miş. Şöyle alalım. 225'e satılmış. Hayırlı olsun alana.
Şu iki danaya pazarlık var.
Ha, evet.
Selamun aleyküm.
Selam abi.
Nasılsın, iyisin?
Allah aşkına abi. Uğraşmaya devam, çalışmaya devam abi.
Ne istiyorsun ikisine?
150 milyar dedik abi.
İkisi 150. Kaç aylık bunlar?
Biri 4 aylık, biri 6 aylık.
Hadi bakalım.
Yoldan baba, baba yoldan.
Bir ikisi önemli değil abi.
Tamam da işte öyle deyince ben ne diyeyim şimdi?
Alamam.
Yani 3-5 kere bu kadar bağlı olma. Bak iyi bak, sen bu ekmeği iyi bak. Ekmeği sen iyi kardeş.
Bir kağıt geç lan.
Dayı bir kağıt meselesi değil. 65'ten yukarı benim aklım kesmiyor.
Bozma kardeşim, etme ya.
Abi,
etme kardeşim.
İyi lan bir tek şeyi buna satıyor alırım.
Sen şu buzağa bak iyi bak. Bak sana gitsin diye diyorum. Ben satıyorum buzağı herkese.
Üstü yok dayı.
Bir tek şeyi buna Bana Bunu alıvermiş ol uzatma işte.
Ama alamadık bak, alamadık. Alamadık.
Yok yok ben alamam o şeyi dayı. İnancın olsun alamam.
Sen kaç para veriyorsun abi?
Abi tek söz tek para 65 bin lira.
Ben alamadım ki kardeş. Alıpsam vereyim ben.
Bir para koyup yapalım mı?
Alabileceğim.
Pazarlık olmadı.
Olmadı abi.
Nasip değilmiş. Başkasına. Şunları da sorayım Serdar'a da. Serdar abi bunlara ne istiyorsun?
110'lar istiyorum abi.
110. 1,5 yaşında var mı?
Var abi.
Canlı kaç kilo gelirler?
380, 400 kilo.
O civar gelir.
Gelir abi.
Hayırlısı inşallah bunları da satarsın.
Hayırlısı abi inşallah. Allah nasip etsin.
Ben seni karşımda esnaf gibi tutuyorum.
Tamam bir şey deme.
170 lira. Yok, salla bir.
Yok.
Salla.
Yapamam yok.
Dayım ne diyor?
210 diyor.
Düz yapsak.
Ha?
Sen gözü ne tutuyor acaba? Bak 160 liradan teklif etmiyorum. 170 lira bize alırım.
Şunlar üçüne mi?
Yok yok.
Ben bunları durdurup damızlığa yapacaksın ya.
Yok yok öyle yapamayız.
Sen bir şey daha de acaba, bir şey daha de.
Şu 3 tane buzdağıya pazarlık.
Şahin abi, buzağlara ne dedi?
Buzağlara 70'er dedim.
70.
Çok abi ya Şahin abi. Çok 70'er kağıt abi.
Hocam ben böyle bir şey ya.
Çok. Şimdi bak bu esnaf arkadaşımız. Sen de
Murat! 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 Şu danaların üçünü alalım sana gel. Şu danaların üçünü alalım sana gel.
3 tane buzağı.
Hayırlı olsun.
170 istiyor. Şahin abi.
He?
Hayırlısı diyelim.
1 lira daha verdim, 42 yaptım. Dayı da 43 diyor. 43 diyor.
O zaman O zaman bunu ne yapacağız biliyor musun?
42 hayırlı olsun.
Böleceğiz dayıcım.
Ya bunu 500 kağıdın.
böleceğiz. Böleceğiz. Ben bir şey demiyorum. 42 buçuk.
Hadi hayırlı olsun, tamam.
Hayırlı uğurlu olsun.
Tamam.
Hayırlı olsun. Hangisi?
Abi.
Bir tane mi? Tam kaça bitti?
Piyasa bitmiş.
Kaça sattın?
Bir tane 40, 42 buçuk mu? 42 buçuğa mı sattın?
Ha 42 buçuğa verdik abi.
42 buçuk.
42 buçuk.
Hayırlı olsun tekrar.
Hayırlı olsun.
Abi vay bak.
Şöyle çekeyim. Hayırlı olsun. Şu yine mi?
Ha abi, ha bu.
Kaça bitti?
51 buçuk.
51 buçuk.
Hangisini yaptım bilmiyorum.
İnek almak karlı bence. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsın, iyisin?
Sağ olun abi, siz nasılsınız?
Sizler iyiyseniz ben de iyiyim abi.
Biz de iyiyiz Allah'a şükür.
Nasıl pazarın durumu sence?
Pazar güzel. Satılıyor. Kalite olursa para diyor.
Aynen. Senin de 5 tane var.
Evet.
Kaç aylık bunlar?
Bunlar 5'er 6'şer aylık.
Ne istiyoruz bunlara?
Bunlara 105'er istiyoruz.
Tane 105.
Evet.
Kaç kilo gelir ortalama? Hiç.
Valla 320'şer 330 kilo gibi.
O civarda gelir.
Canınız.
Hayırlısı inşallah satarsın.
Sağ olun.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ olun, hayırlı günler.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun, nasılsın?
İyi Allah'a şükür abi, siz nasılsınız?
Çekmeye devam.
Güzel abi.
Şunlar senin.
Bizim abi.
Yerli.
Yerli, kurbanlık.
Ne istiyorsun bunlara?
Bunlara 40'ar bin lira diyoruz Aytekin abi.
Buzağdan ucuz vallahi.
Vallahi öyle.
Şu arkadan alayım da görsünler. Şöyle. Hayırlısı.
Hayırlısı.
İnşallah satar dönersin.
İnşallah, inşallah.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Hayırlı günler, sağ olun.
Ya Uğur mal çok paraya kalıyor
ya. Ya koşsa niye almayayım ben sizi?
Salim 16'ya bir Uğur'u her defesine ya. Vermedi bunlara bak sana.
Vallahi 120'ye vermedim ben.
Salla. Ya. Bayram salla.
Kardeş,
senden yana vallahi senden yana 20'ye vermedi.
Tamam da danalar ince.
Bayram.
Ben bir şey demiyorum yani.
Bu danalar senin efendiliğine veriyor adam.
Allah razı olsun.
Alasın varsa
abi alasın varsa sormam zaten.
Bak şu mal çoğu kalıyor. Veremem
ben bir şey demiyorum. Al veren bırak.
Kaça?
18. Yok yok.
18.
18.
Verme yani abi.
Almam diyor. Ya bir laf dinlesin ya.
Salim
ben bayramın huyunu onun için sevmiyorum.
17 17.
Vallahi.
Dayı olmaz sen bırak hele bırak Salim abi.
Allah 17 hayırlı olsun.
17 yapın ya.
Hayırlı olsun.
18'den vazgeçtim.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
İkimiz de baba yiğit güleşiyor da.
Şu iki buzağı. Selamun aleyküm Hüseyin abi.
Aleykümselam abi.
Nasılsın, iyisin?
Allah şükür, seni sormalı.
Elhamdülillah. İki tane düven var.
Evet, iki tane düven.
Damızlık.
Evet.
Biri şu.
Evet abi.
Ne istiyorsun buna?
110 lira.
110 lira.
75 diyoruz.
Bu da 75.
Evet.
Soran var mı? Fiyat veren var mı?
Kimisi 90 verdi. Bize vermedik.
Hayırlısı inşallah satarsın Hüseyin abi.
İnşallah hocam.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Eyvallah.
Eyvallah, sağ ol.
Çadırda tam dibe bağladım. Patlar olacak. Orospu çocuğu gitti onun başına. Sana 7 verdi. Rahmetli babam derdi senden malı diye. 8 milyona mı? Burada da alınmayın 120 yok.
Ne istiyoruz bunu abi?
125.
125. Tohumluk olur. Şunları da soralım. Bağlasın hayvanı da. Bunlara ne istiyorsun abi?
Üst üste 85'er.
Kaçar aylıklar?
10'ar aylık.
10'ar aylık. Hayırlısı olsun diyelim. Fiyatlar böyle. Arkadaşlar burada da 5'er aylık erkek buzağlar. İstenen fiyat 83. Fiyatlar bu şekilde ama mallar güzel. Gebe değil mi bu?
Gebe abim.
Ne istiyoruz?
Değerse 120 isteriz Aytekin abi.
120 maşallah. Kaç aylık gebe?
8 aylık.
8 aylık. İyi. Soran var mı? Fiyat veren var mı?
Var abi, 90 bin verdiler.
Valla kime bir sorsam hep hani erkek dişi fark etmiyor. Hem istenen fiyat hep ortalama 90.
Evet.
Yani 110 isteyen, 120 isteyen bu fiyatı verdiği zaman 90 olmaz mı diyor.
evet, Holstein olduğu için biraz fiyat düşük oluyor bunlarda.
Hayırlısı inşallah satarsın.
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Allah razı olsun. Arkadaşlar Kastamonu'da da çekimlerimi tamamladım. Pazar durgun.
Mal çok ama alım satım fazla yok. Esnaf var daha çok. Yani işletmesine malını koyup besicilik yapan sayısı az ama çevre illerden gelen esnaflar az da olsa alışverişini yapıyor. Önümüzdeki günler daha da güzel olur inşallah diyorum. Videomu izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Hepinize hoşça kalın. Allah'a emanet olun.